Bizlere Yusuf Aleyhisselam da kralın yanında görev aldı. Kardeşler, şimdi oy kullanmak şirktir, bunu öğrendik. Kafirin yanında çalışmak küfür müdür, şirk midir? Şirktir veya değildir. Bunun oyla bir alakası yok ki. Biz devlete çalışan herkes müşrik midir dedik. Deseydik belki bu ona misal olabilirdi. Bu o konuya girebilirdi. Devlette görev alan herkes kafir midir? Öyle bir şey denilmemiş ki. Konu o değil ki bu misal getirilsin. Bu o konuya örnek olabilir. Yusuf Aleyhisselam'da ne var ki kardeşler? Bu Yusuf Aleyhisselam evet kralın yanında ne olmuş? Görev almış. Kardeşler, Yusuf suresinde Allah Azze ve Celle bize Yusuf Aleyhisselam'dan bahsetmiş. Yusuf yani Yakup Aleyhisselam'dan kardeşlerinin oyunlarıyla, hilesiyle, zulmüyle babadan ayrıldı. Kuyuya atıldı, kuyudan çıktı. İşte Mısır'a götürüldü, orada satıldı. Köle olarak efendi aldı. Yanında büyüttü. Yani kuvvet çağına gelince kralın eşi, Maliye Bakanı'nın ve eşi, orada ihtilaf vardır. Tam kral olan tam kralın eşi değil. Kralın altında görev alan bir adamın eşiydi. Maliye Bakanı olduğu da söyleniliyor. Allahu alem ve alem. Yani kardeşler orada ondan görev aldı. Daha sonra kardeşler ondan estağfurullah, kralın altındaki kralın eşi Yusuf Aleyhisselam'ı kendine istiyor. Onunla kötü bir iş istiyor. Elhasıl baskın yiyince, yani Yusuf Aleyhisselam ondan kaçınca arkadan onu yakalıyor, gömleğini de yırtıyor. Uzun uzadıya kısa aktarılmış kardeşler. Daha sonra kardeşler gömlek de arkadan yırtılınca sonra kralın eşi ona iftira atıyor. Diyor o senin eşine bunu yaptı. O senin, yani kralın eşine bunu yapanın suçu nedir? Zindana atılıyor kardeşler. Orada birinci iftiraya maruz kalıyor. Yani burada ayetleri okumak yani uzun uzadıya vaktimizi alabilir kardeşler. Yusuf Aleyhisselam'a birkaç kez iftira atılmış ama büyük iftiralardan birincisi budur. Zina iftirası. Kralın eşi dedi ki o bana ne yaptı? O bana saldırdı. O bana meyletti. O beni kastetti. Elhasıl şahit gömleğin arkadan yırtıldığına hükmedince onun yalancı olduğunu, Yusuf'un sadık olduğunu hükmetti. Ama buna rağmen yine zindan Yusuf'a gösterildi ve Yusuf zindana girdi. Sonra kardeşler uzun bir müddet zindanda kalıyor. Daha sonra kardeşler zindandayken işte iki adam zindana giriyor. İki adama din anlatıyor. Biri daha sonra Müslüman olduktan sonra Allahu alem ve alem, tam detay ve tafsil burada geçmiyor. Şehit olduğu söyleniliyor. Yani elhasıl o öldürülüyor, infaz ediliyor. Diğeri tekrardan zindandan çıkıp kralın yanına giriyor. Yusuf Aleyhisselam diyor ki beni kralın yanında bahset. Kralın yanında benden bahset. Tabi şeytan onu unutuyor. Aradan bir zaman daha geçiyor. Kral bir rüya görüyor. O rüyasında işte 7 inek ve 7 cılız inek, 7 şişman inek, sonra 7 kuru başağın, 7 yeşil başağı sarmaladığını görüyor. Tabi bu şekilde rüyaya hükmedemiyorlar. Sonra o adam işte beni kralın yanında gündem et diye zikreden o adam var ya, aklına geliyor. Rüyayı çok güzel yorumlayan bir adam vardı. Sonra işte beni zindana gönderin diyor. Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Rüyayı yorumluyor. Sonra gelip krala bunu anlatıyor. Kral da diyor ki ben onu kendi nefsim için azat edeceğim. Ben onu kendi nefsim için ve kâlel meliku, melik dedi ki i'tûnî bih. Bana onu getirin. Estahlisu li nefsi. Ben onu kendim için kurtaracağım. Yani delil sabit olduğu için değil, deliller bozulduğu için değil, hiçbir şey. Ben kendim için onu kurtaracağım. Felemma kellemehu, Yusuf Aleyhisselam'la konuştu. Tabi uzun kelleme, tekelleme konuşmak, kelleme uzunca konuşmak demektir. Kelleme, Arapça bilenler bilir. Kellemeli tekfir, bir şeyin çok olduğunu ifade ediyor. Kata'a parçaladı, kata'a paramparça etti. Felemma kellemehu kâle, dedi ki inneke el yevme ledeyne mekinun emin. Onunla ne konuştu biz bilmiyoruz. Uzun uzadıya konuşmuşlar. Şimdi burada sormak lazım. Burada gerçekten Yusuf onunla ne konuştu? Yani hayat hikayesinden mi bahsetti? Veyahut da kütüğünden, aile kütüğünden mi bahsetti? Muhtemelen dinden bahsetmiştir, imandan bahsetmiştir. Kral da iman etmiştir. O da demiş ki sen artık bugünden sonra bizim yanımızda güven içindesin, eminsin ve bir konum sahibisin dedi. Elhasıl işte konu burası. Kâle ic'alni ala hazainil ardi. Ey kral dedi. Beni yerin hazinelerinin üstüne getir. İc'alni ala hazainil ardi. Arzın hazinelerinin üzerine beni koy. Yani Maliye Bakanı beni yap. İnni hafizun alim. Ben hafiz ve alim olanım. Hafiz, muhafazakarım. Hortumcu değilim. Çalmam yani. Gerçekten de yöneticiler çok eskiden beri çalıyorlar kardeşler. Hepsi hortumcudur demek ki. Onu bildiği için hafiz dedi. Bende hırsızlık olmaz. İki, alim. Bir de işi bilmeyen, işten anlamayan, hiçbir şekilde liyakatı olmayan insanlar işin başına getiriliyor ya. Ben öyle biri de değilim. Ben bir de işten de anlarım. Hem anlıyorum, anladığım için buraya layığım, hem de muhafazakarım. Beni buranın başına geçir dedi. Ve kezalike, dikkat edin. Mekkenna li Yusuf'e fil ard. Allah diyor, o değil. İşte biz böylece Yusuf'a yeryüzünde temkin verdik. Kim vermiş? Allah. Allah temkin vermiş. Yetebevve'u minha haythu yeşâ. İstediği şekilde hareket ediyordu. İstediği şekilde hür, hiç kimsenin karışamadığı, karışamayacağı şekilde hür bir şekilde hareket ediyordu. Tam temkin sahibiydi. Bu şekilde artık bundan sonrası bizi çok fazla bizim konumuzla alakalı değil. Şimdi kardeşler, Yusuf Aleyhisselam'ı zamanımızdaki vekillere kıyas etmek, bakanlara kıyas etmek, Veyahut da devletin herhangi bir bakanlığını, bir bölümünü elinde bulunduran bir büroyla, bir bölümle kıyas etmek, kıyas maal farık, kıyasül fasid, bozuk bir kıyastır, alakasız bir kıyastır. Yani argo tabirle alakaya maydanozdur kardeşler. Boş bir kıyastır. Niye kardeşler? Birçok madde sayabiliriz. Bir, Türkiye'deki bütün bakanlıklar devletin anayasasına bağlıdır. Hiçbir şekilde onun dışına hareket edemezler. Burada böyle bir şey söz konusu değil. Mesela örnek devlet bize dese ki size hiç karışmayacağız. Hiç sizinle bir bağımız, bir alakamız olmayacak. Eğitim sistemini size verelim. Kabul eder misiniz? Tabii ki kabul ederiz. Bak Yusuf Aleyhisselam kabul etmiş. Kabul ederiz kardeşler. Biz öğretmenlerimizi biz atarız. Ondan sonra kitapları biz yazarız. Dersin programını biz yazarız. Müfredatı biz belirleriz. Hocaları biz belirleriz. Giriş çıkışları biz belirleriz. Bütün hepsi bize ait olsa hiçbir şekilde karışılmasa. İhtimal vermiyorum ki bir ilim talebesi ve akıllı bir insan buna itiraz etsin. Yusuf Aleyhisselam buraya kıyas olabilir. Ama yok okul sende olsun fakat sisteme uyacaksın. Anayasaya uyacaksın. Bayrağa uyacaksın. Andımıza uyacaksın. Ondan sonra Atatürk'ün posterini asacaksın. Ondan sonra inkılap dersinde şunları şunları yapacaksın. Şu sisteme uyacaksın. Kardeşler, Yusuf Aleyhisselam böyle mi yapmış? Ne de yanlış düşünüyorlar, ne de çirkin düşünüyorlar. مَا لِهَذَا الْقَوْمِ. Bu kavme ne olmuş böyle? Laf anlamayacak duruma gelmiş. Kıyas nasıl yapılıyor? Yusuf Aleyhisselam Allah diyor ki özgürdü. Bu bir. Hiç arada bir benzerlik yok. Bir, arada bir benzerlik yok. İki, kamil bir hürriyet var, bağlantısız bir hürriyet var. Çünkü biz birazdan ileride de öğreneceğiz. Kralın kanunlarında hırsızlık yapan ne yapılır kardeşler? Hırsızlık yapan zindana düşer. Zindana düşer. Peki Yusuf'un şeriatında nasıldır? Onun kölesi olur. Değil mi? Krala göre mi yapıyor, kendine göre mi yapıyor? Bak Adalet Bakanı olmadığı halde Maliye Bakanıdır ya. Adalet Bakanı'nın kanunlarına da uymuyor. Veyahut da hakimler ve savcılar heyetinin kanunlarına uymamış. Hukuka uymamış burada. Onlar demişler içeri at. Yusuf Aleyhisselam demiş yok benim şeriatımı köle edinmektir. Ben ki babamın şeriatına göre aldım. Var mı şu an böyle bir bakan? Ben işte anayasaya uymam, anayasayı takmam, anayasayı umursamam, istediğim gibi hareket ederim. Var mı öyle bir bakan?
Diyanet İşleri Bakanı kardeşler, Diyanet İşleri Başkanı hafif bir hata yapıyor. Dine uygun bile olsa sonraki gün hemen diskalifiye ediliyor. Sen fazla konuştun, sen geri çık. Kardeşler, yani kıyas nasıl yapılıyor? Bu peygamberlere neden iftira atılıyor ki? Yazık değil mi? İnsan hiç peygamberlere iftira atar mı? Yani oy kullanacaksan kullan. Şirke gireceksen gir. Neye inanıyorsan inan. Niye peygamber kullanıyorsun sen? Neden peygamber kullanıyorsun? Neden peygamberi şirkle itham ediyorsun? O yani insan hiç mi utanmaz ya? Kardeşler, bu bir de öyle bir peygambere bunu nispet ediyorlar ki Yusuf suresini okuyun mealini, dehşette kalırsınız yani. Bir de peygamberlerin içinden Allah'ın hakimiyetini en çok gündem eden peygamberdir. Özellikle bunun için zindana girmiş, zindanda durmamış, hiç durmamış. Böyle bir peygambere bu iftira atılır mı? Kardeşler neyin üzerine konuşuyorlar? Diyorlar ki işte Yusuf suresi قَالُوا تَاللّٰهِ لَقَدْ عَلِمْتُمْ مَا جِئْنَا لِنُفْسِدَ فِي الْأَرْضِ وَمَا كُنَّا سَارِقِينَ. Biz hırsız değiliz. Biz buraya sizin beldenizi ifsad etmek için gelmedik. Hırsızlar da değiliz. قَالُوا فَمَا جَزَاؤُهُ اِنْ كُنْتُمْ كَاذِبِينَ. Eğer siz yalancıysanız hırsızın cezası nedir? قَالُوا جَزَاؤُهُ مَنْ وُجِدَ فِي رَحْلِهِ فَهُوَ جَزَاؤُهُ. Kimin bineğinde, kimin eşyasının içinde o kap görülürse onun cezası adamın kendisidir. Onu alıkoymaktır. Onu köle edinmektir. Kardeşler, Allah Azze ve Celle kezalike, onlar diyor kezalike nezzi zalimin, biz zalimleri, hırsızları, burada zalim hırsızlık anlamında kullanılmış küçük zulümdür. İşte biz kendine zulmedenleri bu şekilde cezalandırırız. Febede'e bi ev'iyetihim. Başta onların eşyalarına baktılar, Bünyamin'in değil. Kable vi'aye ahih. Kardeşinin eşyasına bakmadan başta çakmasınlar diye diğerlerininkine baktılar. Thumma istakhracaha min vi'ai ahihi. Sonra o sürahi, o kabı kendi kardeşi Bünyamin'in eşyasından çıkarttı. Kezalike kidna li Yusuf. Biz işte bu hileyi Yusuf'a biz öğrettik. Kim öğretmiş bunu? Allah. Bak Allah diyor bunu biz öğrettik diyor. Sonra مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. Melik'in kanunlarında kardeşini bu şekilde alıkoyması mümkün değildi. Adam burada diyor ki demek ki bak Melik'in dini Yusuf'un dininden farklıdır. Buna rağmen onunla beraber çalışmış. Buradan onu çıkartmış. Biz diyoruz ki bak burada senin aleyhine delil var. Yusuf bu dine uymamış. Bu dine tabi olmamış. Bu dini takmamış. Bu kanunu takmamış. Senin bakanı takmayabilir mi? Bir bakan çıksın desin ben kanun takmıyorum. Var mı Türkiye'de böyle bir bakan? Anayasaya sadakate, namusum ve şerefim üzere yemin içerim diyor. Ne diyor kardeşler? Yusuf demiş mi ben kralın anayasasına namusum ve şerefim üzerine yemin içerim? Yemin ederim demiş mi? And içerim demiş mi? Uymuyor burada, uymuyor. Umursamıyor. Kardeşler, Yani konumuz bu değil. Biz Yusuf Aleyhisselam üzerinde bu soru sorulduğu için böyle cevap verdik kardeşler. Oy meselesi daha önceden kerelerce konuşup bitirmiş olduğumuz bir meseledir. Biz oy meselesinin hakimiyet meselesi olduğuna inanıyoruz. Ve vallahi ben inanıyorum ki hiçbir milletvekili bunun aksini de düşünmüyor. Anayasada da bu böyledir. Ama ısrarla bu, yani İslami cenah bunu zorlamaya çalışıyor kardeşler. Ne şiş yansın ne kebapçılar zorlamaya çalışıyor bunu. Bunu zorlarken peygamber kullanıyorlar. Necaşi kullanıyorlar. Muhammed İbni Mesleme kullanıyorlar. Hiçbir şey bırakmıyorlar. Ta Firavun'a kadar gitmişler. Firavun'un sarayındaki mümini görmüşler. Ama Mümin suresinde bir mesele var. Onu da hemen, bunu da biz kendimize bak. Firavun'un sarayında bir mümin var. Onu da bu şekilde kardeşler nerede bir delik görmüşler oraya girmişler. O kadar açık, o kadar net, o kadar fazla akıllının delinin anlayacağı o kadar ayet var. Hepsi gitmiş. Yani tarihi vesikaları tefsire havale edilerek, batıl kıssalara zorlanarak, ihtilaflı meselelere götürerek işi meşrulaştırmaya çalışmanın gereği yok kardeşler. Peygamber kullanma, yani insan gerçekten hayalı olur, edepli olur, şahsiyet ve karakter sahibi olur. Çıkarsın dersin ki ben bunu yapıyorum, ben böyle inanıyorum, ben kullanıyorum. Evet demokrasidir. Demokrasinin gereğini yapıyorum, oy kullanıyorum. Ben şeriat dinine uymak zorunda değilim diyebilir. Şeriata bağlı değilim diyebilir. Allah Azze ve Celle insana serbestlik vermiştir. Ahirete insan tercih ettiği şeyin hasabını verecek. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen mümin olsun, dileyen kafir. Allah zorlamıyor ki kimseyi. Ama neticeyi kabulleneceksin. İmanın, küfrün neticesi neyse onu kabulleneceksin. Fakat kardeşler, peygamberi kullanmak, salihleri kullanmak, sahabeyi kullanmak büyük bir cürümdür. Bir küfürse bunu da ek olarak kullandığı için kıyamete bir de bundan dolayı ceza yiyecek. Bir de bundan dolayı ateşte yanacak. Peygamberlere iftira atılmaz. Allah'a iftira atılmaz. İnsan inandığı neyse onu yapar. Ama bunu yaparken Allah'ı kullansa, din kullansa, ayet kullansa, ayet tahrif etse Yahudiler gibi olmaz kardeşler. Dolayısıyla biz Yusuf Aleyhisselam'ın hiçbir şekilde kralın yanında çalışmasının oy meselesiyle uzaktan yakına bir alakası olmadığına katiyen itikad ediyoruz, inanıyoruz. Aralarında bir benzerlik, bir bağlantı bulunmadığını söylüyoruz. İkisi farklı bir mesele. Benzer olacak yönler yoktur. Eğer biz sadece Yusuf Aleyhisselam kralın yanında çalıştığı sabittir. Kralın yanında çalışmak, devletin yanında çalışmak meselesiyle teşri' oy meselesi farklı meselelerdir.
Devletin yanında çalışmanın şartları bunlar bile konuşsa buradaki şartlar buraya uyuyor mu? Bunların tespit ve tahlil edilmesi gerekir. Diğer bir husus kardeşler, Yusuf Aleyhisselam'ın yanında çalışan kralın Müslüman olduğuyla alakalı rivayetler vardır. Selef ve halef alimleri bunu söylemiş. Yani tabiinden bunu söyleyen vardır. Sonra İmam Nevevi, İmam Mücahid, yani azımsanmayacak bir kitle o kralın Müslüman olduğunu söylüyorlar. Müslüman olduğunu söylüyorlar. Müslümansa zaten hiçbir sorun kalmıyor. Bir ihtilaf varsa ihtilaflar delil olarak alınmaz. İzâ sebetel ihtilaf ev ihtimal batalel istidlal. Bir yerde ihtilaf ve ihtimal varsa orada delil, orası delil olmaktan düşer. Oradan delil çıkartılmaz. Allahu ala ve alem. Bunu söylüyoruz kardeşler. Yusuf Aleyhisselam Allah Azze ve Celle onu iftiralarına kurban edenlere hidayet etsin. Allah Azze ve Celle onlara hidayet etsin. Allah Subhanahu ve Teala bizlere dinimize sebat versin. Canımızı Müslüman olarak alsın. Sallallahu aleyhi ve sellem ve baraka ala nebi.